Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta bir buçuk günlük seansta BIST yüz yüzde iki değer kazanarak dokuz bin sekiz yüz on dört seviyesine yükseldi. Endeksin iki bin yirmi dört performansı yüzde otuz bir nokta dört oldu. BIST'teki yükselişe karşın küresel hisse senedi piyasaları dalgalı bir haftayı geride bıraktı. Japonya ve İngiltere borsaları yükselirken A B D başta olmak üzere diğerleri değer kaybetti. Hisse senedi piyasalarında risk iştahı düşerken küresel emtia piyasaları karışık seyretti. Kıymetli madenler ve baz metaller başta olmak üzere hafta yüzde sekize varan yükselişle kapatırken ham petrol değer kaybetti. Tarımsal emtialarda ise kahve yükseliş trendine devam ederken şeker ve pamuk başta olmak üzere diğerleri değer kaybetti. Türkiye kredi temerrüt takası üç yüz baz puan seviyelerine gerilerken beş yıllık Eurobond'un faizi yüzde altı nokta doksan sekize yükseldi. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla Ziraat Portföy Altın Katılım Borsa Yatırım Fonu, Yapı Kredi, Tüpraş alınıp Sabancı Holding, Ford Otosan, Koç Holding satıldı. Ata Portföy yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi yüzde dört ile Ata Portföy Altın Katılım Fonu sağladı. Fonun yıllık getirisi yüzde doksan bir nokta dörde ulaştı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.